Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın Survival'ın 4. veya 3. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar en son madene gitmiştik. Bu arada buradaki tavukları öldürdüm, çok açtım. Şuradan aynen madene gitmiştik. Artık buraya gitmeyeceğiz arkadaşlar. Şurada bir maden açtım. Şöyle. Şöyle iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. İşte orada yılan sesi. Yılan değil de işte örümcek. Nerede bulamadım. Ses geliyor. İşte artık oradan madenimizi yapacağız. Oradan biraz şey buldum. Demir buldum. Bir sürü fırın yaptım ve sandık yaptım video dışında. Ha üstte. Üstte misin? Bir dakika. Bloğumuz var mı? Bu arada kil topladım. Kil hani dere kenarlarında oluyor ya. Burada. Şimdi ben seni öldürsem ne olacak? Vuramadım. Öldü içinden. Çıktı mı? Çıkmadı. Ayakkabı yaptım. Gördünüz galiba onu siz. Ayakkabı yapmamı. Ha, görmemişsiniz de olabilir. Şunları kıralım. Kil topladım arkadaşlar. Kil hani şu clay yazıyor ya. Şu, onlardan brick yaptım. Şunlardan, clay'lerden. Üç tane şeyimiz var. Yemeğimiz. <coughs> Şöyle demir topladım dediğim gibi. Kask yapabiliyoruz, pantolon yapabiliyoruz. Ama ben yapmayacağım. Neden yapmayacağım? Ben kazma yapacağım arkadaşlar. Diamond bulursak toplamak için, evet. Süper şeyimiz dolmuş. Şuraya atalım bazı şeyler. Çok şeyimiz var ya. Şu ipi al, lazım olur. Tamam. Şu yünleri at. Kapıyı at. Tamam. Bu bölüm bu çöle gideceğiz. Şurada çöl var ya. Şuradaki çöle gideceğiz. İşte. Hatta şimdi gitmeye başlayalım aynen. Oha, buraya madene şey gitmiş. Şuradan gidelim. Burada çöl vardı değil mi? Aynen şurası. Şey bulursak kaktüslerden toplayacağız. O burada da bir tane örümcek var. Bu saldırgan örümcek.
Aldık. Hop, neredeyse ölüyorduk. Şunları alalım, kağıt yapalım. Şunlar çok önemli. Almazsak olmaz. Tamam. Ve bulduk mu? Orası şey mi? İnşallah, inşallah. Köy mü? Köy bulduk, köy bulduk. Köy bulduk da köy bulduk. Evet. Buraya demiri atınca bir şey olmuyor. Girelim, al demiri. Çık şimdi. Oo, yaşasın, köy bulduk. Köy bulduk. Hemen şunları topla topla. Gerçi bunları sonra toplarız. Ha. Kumdan köy. Kumdan kale. Başka. Şu evleri çok seviyorum. Bunların içinden çubuk çıkıyor. Şunları toplayalım. Sertleştirilmiş kum. Yalnız evimizi kaybetmeyelim. Tamam, onları almasak da olur. Köy bulduk ya. Vay vay, crafting table. Şunları hemen alalım. İçinden kitap gelsin. Oh. Burada. Abi gir. Allah'ım. Girmiyor. Şuradan çıkalım. Bunların ortak evleri nerede? Burası mı? Hı. Bu evlerden birine de taşınabiliriz belki. Ama taşınmayalım ya. Bizim evimiz güzel, küçük, şirin. Yani güzel. Bu ne?
Hadi ya. Burası ne? Şey. Biz evimize dönelim bence. Aynen. Köy bulduk, daha ne olsun. Şunları toplayalım. Aynen. Şu kaktüsleri toplayalım arkadaşlar. Tamam. Bom. Şarjımız düşüyormuş. Şunları dediğim gibi toplayalım. Şey yapacağız. Harita, sürpriz. Size şimdi söylemeyeyim. Diğer bölümde sürpriz gelebilir. Belki. Dediğim gibi böyle işte. Hatta bu bölümde de sürpriz gelebilir. Her şey bu şeylere bağlı. Bunlara bağlı. Hadi. Hı. Tamam, evimize bir gidelim. İnşallah evimizi kaybetmemişizdir. İnşallah oradadır, inşallah oradadır, inşallah oradadır. Bu arada gece mi oluyor? Galiba. Ha, evimiz orada. Bir dakika. Kaç tane şeyimiz var? 20 tane. Güzel. Fena değil. İskeleton. İskelet. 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 Öldü mü? Öldü. Evimize gidelim. Yemek yok mu ya? Yok. Aa, ben niye bunları koydum? Al şunu. Diğeri nerede? Ha. Tamam. Git git git. Ah, şurada tavuk var, öldürelim. Al yemeği, ye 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 ye. Ye. Aynen. Gel içeri. Kapat kapıyı. Şimdi biz ne bulduk? Şey bulduk. Kağıt nasıl yapılıyordu? Kağıt. Kağıt, kağıt.
Kağıt nasıl yapılıyordu ya? Hah, kağıt. Ha. 6 tane. Oo, yapabiliyoruz. Yapabiliyoruz. Bakın arkadaşlar, sürprizim. Hop. Ve gördüğünüz gibi harita arkadaşlar. Bizim bulduğumuz harita. Şu sol alttaki kahverengi şey bizim ev. Şuradan dere geçiyor. Evet. Güzel miydi sürpriz? Bence o kadar da güzel değildi. Evet, harita yaptık arkadaşlar. Başka yerlerinde böyle haritasını çıkartacağız. Yatalım. Ve videomuzu sonlandıralım. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Evet. Böyle işte harita. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.